Türkiye'de açlık var mı sizce?
Açlık yok bence.
Öyle mi?
Evet.
Peki neye göre bunu düşünüyorsunuz?
İnsanların refah seviyesine göre bakabilirsiniz.
Öyle mi? Mesela nasıl gördünüz tabloyu, buradaki tabloyu? Eminönü.
Yani açlık dediğimiz zaman benim babamın anlattığı zamanlarda açlık vardı bana göre.
Nasıldı o dönem? Ne anlatıyordu?
Ya babam diyordu yani her gün sabahleyin bir çökelek yiyorduk, akşamleyin bulgur yiyorduk. Bu açlıktır bana göre ama insanlar şu an bir burger yemiyorsa ya da bir McDonald's yemiyorsa açız diyorlar.
Hı hı.
Bana göre açlık budur yani insanlar yetinmiyor yedikleriyle. Ama o zamandaki insanlar bir bulgurla yetinmişler.
Hı hı.
Yani biz aldığımız kadarını bir gün eksisini aldığımız zaman diğer gün buna açlık diyoruz.
Hı hı.
Ya da bir telefon alamıyorsak ya da gezemiyorsak açlık diyoruz. Abi tabii şu anki koşullar eksideyiz doğru. Ama bir yıl öncesi, 2 yıl öncesi değildik.
Hı hı.
Buydu yani.
Yani o zaman özet olarak şunu söyleyebiliriz. Açlık yok bu ülkede diyorsunuz yani tam manasıyla.
Açlık yok evet. Tam manasıyla bir açlık yok ama refah seviyesi derseniz evet lüksten vazgeçiyoruz, telefon almıyoruz ya da bir yere çıkacaksak ekstradan bir yemek yemiyoruz artık ya da ne bileyim bir tatil yapmıyoruz.
Lüksten vazgeçme var.
Bunları ne yapıyoruz? Yemeğimizi ayırıyoruz ya da mutfağımızı ayırıyoruz. Ona göre bir sonraki süreçlerde şey olsun diye bize getirisi olsun diye.
Buradaki dükkanlara dikkat ettim mesela az önce, tıklım tıklım.
Hı hı, doğrudur.
Yani o zaman insanların gerçekten alım gücü...
Yok şu andaki tıklım tıklım mevzusu bence de pandeminin yaratmış olduğu etki. İnsanların evlerinden çıkamayıp buraya gelememesi ya da evlerinde eksik olan ya da insanlar tatile gidecek yani geliyor kapalı çarşıdan kuru yemişini alıyor ya da lokumunu alıyor ya da kahvesini alıp köyüne götürüyor, memleketine götürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bir şey olacaksa oranın eksiğini gediğini getirmeye çalışıyor. Şu andaki durum bence insanların şeyini göstermiyor yani. Yokluk var gibi bir şey yok. Eksikleri var onları tamamlamaya çalışıyor.
Peki çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim.
Saygılar sunuyorum.
Görüşmek
Sağ olun.
Tabii niye olmasın?
Efendim?
Vardır.
Yani nasıl var mesela?
Nasıl var? İnsanlar aldığı maaşla geçinemiyor. En kısa tabirle bu. Ay sonunu getiremiyorlar bence.
Geçinemiyor mu şu an? Bakın yüzlerce binlerce insan var. Her birinin elinde poşetler vesaire alışveriş yapıyorlar.
Tabii ki. Ama şu an yüzlerce binlerce kişi sadece asgari ücretle çalışıyor. Bu da var.
Hı hı.
Asgari ücret de bence yetmiyor.
Yani açlık var.
Açlık var, ben açlık olduğunu düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Peki teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Açlığın kralı var yani şu anda.
Hı hı.
Ekonomi göster. Ben bir eski esnaf olarak yani bunu görüyorum şu anda. Mahmutpaşa esnafına gidip bakabilirsiniz.
Hı hı.
Durumun vahimin ne kadar kötü olduğunu yani bize sormayın. Esnaflara soraraktan gerçeğin ne olduğunu görebilirsiniz.
İşlerin kötüye gitmesi açlık anlamına mı geliyor? Aç mı oluyor insanlar?
Yani şu anda ben sizin cebinizdeki parayı alsam, değil mi?
Tamam.
Siz gidip bir ekmek veya kiranızı, elektriğinizi, suyunuzu ödeyebilir misiniz yani? Mantık bunu alıyor mu yani?
Yani cebimdeki parayı alarak mı anlamadım.
Değil mi? Yani cebinizdeki parayı şu anda almış gibi yani. Sen ne yapıyorsunuz mesela? Paranız yok çünkü iş yapamıyorsunuz.
Hı hı.
İşler kötüye gidiyor. Kiralarınız yüksek. Mesela bir esnafı düşünün. Doların yükselmesiyle her gün cebinden paranın gitti. Doğru değil mi yani mantık?
Peki şu kalabalığı gözlemlediniz mi?
Ya bu şu bir
Özellikle mesela et reyonu, pastırma reyonu, işte sucuk reyonu, peynir reyonu, işte buna benzer böyle yer.
ya genelde bakın hepsinin yabancılar var hepsinde bak yani yerli halkımızı görebilir misiniz? Göremezsiniz. Genellikle yabancılar.
Hı hı.
Ya, tabii ki insanlarımızda alan olanlar var ama kendi halkımız kadar alım gücü şu anda çok düşük yani.
Hı hı. Ama pandemiden dolayı tüm dünyada böyle bir ekonomik darboğaz var yani. Sadece bizim ülkemizde değil ki.
Ama ondan önce de çok kötüye gidiyordu. Bakın hayır öyle değil yani. Şu anda haksızlık yapmamak lazım.
Hı hı. Tabii ki öyle.
İnsanlar ama bir asgari ücrete bakın. Değil mi? Doğru mu?
Hı hı.
Asgari ücrete bakın. İstanbul'daki kiralara bakın. Elektriğinize, suyunuza bakın. Bir insanın geçinmesi mümkün mü yani?
Yani açız diyorlar mesela insanlar ama bir bakıyorsunuz 4-5 liralık telefon kullanıyorlar.
Ya
Yeri geliyor 8-10 liralık telefon kullanan insanlar var yani.
8-10 lira kullanıyor. Bakın mesela nasıl sistem nasıl? Adam size kredi veriyor değil mi? Ev alanlara bakın.
Hı
10 yıl hayatı boyunca adam borçlanmış yani. 10 yıl o parayı ödüyor, ödüyor, ödüyor. Kim ödüyor? Faiz ödüyor. Faiz ödüyor, ödüyor, ödüyor. Kim ödüyor? Kendi için hiçbir şey yok yani. Doğru mu?
hı. Hı. Evet. Yani siz diyorsunuz ki o zaman Türkiye'de açlık var diyorsunuz yani.
Açlık değil. Bak açlıktan bahsetmiyorum. Aç değiliz. Çok şükür.
Hı hı.
Şeyimizi geçinebiliyoruz ama zor şartlarda geçiniyoruz yani. Zor zoruna geçiniyoruz. Bir babanın çalıştığını düşün. Bir ailesi bir çocuğu var. Geçinebilir mi? Okutabilir mi onu? Mümkün mü yani?
Yani zorlanır ama bir şekilde tekerlek devam eder.
Hayır bakın. 3000 lira asgari ücret. 3000 lira bile değil yani.
Hı hı.
Kira zaten 1500 lira. Değil mi?
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Ondan aşağı. Elektriğini, suyunu, şimdi koy.
Hepimiz asgari ücretle geçiniyoruz.
Siz geçinebiliyor musunuz mesela 3000 liraya?
Zorluyorum şartlarımı.
Geçinemezsiniz, imkansız. Kim geçiniyorum derse yalan söyler. Çünkü verin o insanlara, geçinelim diyen insanlara verin o parayı.
Hı hı.
Geçiniyorsa gelsin. Ben yani çok, çok özür diliyorum. Eşek gibi bağırırım ama geçinir. Hiçbir sosyal bir hakkı olmaz. Üzerine bir pantolon alamaz, gömlek alamaz, yapamaz yani. Açlık sınırında sadece karnı doyar yani.
Peki.
Başka hiçbir şey yapamaz. Sadece kölelik sistemini yapabilir yani.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Doğru mu? Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Bunu yayınlayın ama lütfen. Hangi kanal?
Yayınlayacağız efendim. ON10 TV.
Tamam inşallah.
Efendim merhabalar. Türkiye'de açlık var mı?
Ne açlık herkesin aç olur mu millet?
Eskiden nasıldı Bağcılar?
Eskiden ben 86'da geldim İstanbul'a Bağcılar'a. Bağcılar'ın şimdiki halini gelsin görsünler. Daha önceki halini çok iyi bilirler. Dereden su akıyor, pis su akıyordu yani. Kanallardan insanlar geçemiyordu. Ev yapayım, bırak evi. Gece konuları fareler geziyordu.
Ne değişti?
Çok şey değişti yani. Yani şu anda dünyanın ileri gelen ülkelerinden dördüncü şu anda. Dördüncüye geliyor biz yani. Yani aşı bak biliyorsunuz. Aşı dünyanın Amerika bile Çin'de aşı almadı, biz aşı aldık.
Hı hı.
Rusya'dan aşı almadı, biz aşı aldık. Doğru değil mi?
Hı hı.
Fransa olsun, Yunanlı olsun, şeyli olsun daha güçlü bizden. Almanya daha güçlüydü. Ama biz adam geldi ne yaptı? Aşıyı bedava getirdi yani.
Hı hı.
Avrupa'da parayla satıyorlar aşıları şu anda.
Doğru değil mi?
Evet.
Paraya satıyorlar. Ve aşı bulamıyorlar şu anda. Hepsi ne yapıyor? Hintliler. Dünyanın en zengin ülkeleri. Şu anda cesetlerini yakamayacak odun bulamıyorlar.
Hı hı.
Doğru değil mi?
Evet.
Yani 86'ya geldim de İstanbul buraları falan böyle şey değil yani. Böyle değil, güzel değil yani. Kadir Topbaş yaptı bunları. Çok herkes bir çok iyi biliyor.
Hı hı. Peki.
Yani İmamoğlu falan değil. İmamoğlu daha benim gibi. Benim yaşımda. Ben 52, 53 yaşındayım.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Sizce İmamoğlu çalışmıyor mu peki?
Yok, çalışmıyor şu anda. Neden çalışmıyor? Şöyle yani siyasette adam mesela görüyorsun. Eski yapıları, yapılmış yapıları açmaya çalışıyorlar. Yapılmış şeyleri. Avcılar da adam şey açıyor. Bir tonik bahçe açıyor. Zaten bu Kadir Topbaş daha önce açmıştı zaten bunu. Doğru değil mi?
Hı hı.
Yani Sözen'in zamanları ben iyi biliyorum. Sözen'in zaman olsun, şey olsun, sen söyle. Onun zamanlarında hiçbir şey yoktu yani şu anda. Yani bak adam şimdi kentsel dönüşüme döndü mesela her taraf cennet şu anda. Ne adam başı at bir biletle İstanbul'un başına gidiyorsun.
Peki.
Her tarafa gidiyorsun. Doğru mu?
Evet.
Az sonra arkadaşlar, zor arkadaşlar değil mi arkadaşlar?
Evet.
Metroya bir biletle her tarafa gidiyorsun. Daha önce ben buraya gelmek için 100 milyon para harcadım.
Evet.
4 kişi. Buraya gelmek için 100 milyon para harcadım. Şimdi 10 milyon para harcıyorum.
Evet. Peki. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.
Bir şey değil. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Şu anda kesinlikle Türkiye'de öyle söylenecek kadar açlık kişi yok. Ama kırsal bölgelerde mutlaka vardır. Mesela bizim semtlerde oluyor, Kağıthane taraflarında var aç insanlar ama merkezi sistemlerde, merkezi yerlerde, şehir merkezlerinde açlık zannetmiyorum. Çünkü herkesin gördüğünüz gibi şuraya bakarsanız açlık olup olmadığını anlarsınız. Peynirin kilosu 45 milyon, en ufak bir şey 50 milyon ve tıka basa dolu. Herkes de alıyor. Gayet alıyor.
O zaman açlık yok demek ki.
Açlık yeteri kadar yok denecek kadar az. Var var mutlaka var ama yeteri kadar az. O kadar çok değil bence.
<laughs> Çünkü çok güzel bir soru. Türkiye'de açlık var mı? Vardır. Biz değiliz ama illaki vardır.
Var mı sizce mesela? Şöyle bir bakın şuraya. Var mı şunda sizce mesela?
Ben gördüm evet. Özellikle son bayağı bir dilenci gördüm.
Dilencileri gördünüz.
Evet.
Peki sucuk reyonları, pastırma reyonları, aynı zamanda böyle et reyonlarını gördünüz mü efendim ne kadar dolu olduğunu?
Yok, yok görmedim.
Bence bir bakın. O zaman belki algınız, fikriniz değişebilir.
Ya şöyle ama illaki vardır. Yani sonuçta şunu söyleyebilirim.
Vardı tabii. Az da olsa ama.
Herkesin çevresine göre şeyi var. İnsanları görüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o çevreyi görmüyoruzdur muhtemelen.
Hı hı.
Ama illaki vardır. Ha, benim çevremde yok.
Sizin çevrenizde var mı efendim aç olan? Yok.
Benim çevremde yok.
Evet peki. Genel olarak şöyle bir gözlemlediğinizde var mı?
<laughs> Ya biraz siyasi sanki bu soru ya bilmiyorum. Dediğim gibi ben olabileceğini düşünüyorum ben sadece.
Hayır efendim, sadece soruyoruz. Siyasette işimiz yok. Şunu soruyoruz. Yani biz genel olarak gözlemlediğinizde yani aç olan insan ne kadardır ya da var mıdır diye soruyoruz yani. Yoksa siyasette işimiz yok. Bunu bir basın mensubu olarak soruyoruz yani.
Çok fazla yoktur ama anladım. Çok fazla yoktur ama illaki vardır. Ya onu demek istiyorum.
Peki neden aç insan çoktur diye propaganda yapılıyordur sizce?
Bilmiyorum. Öyle bir propaganda mı var?
Evet, öyle bir propaganda oluyor ara ara.
Bilmiyorum. Ben hiç duymadım.
Açız açız diye algı oluştu.
Ha, şunu söyleyebilirim. Açlık değil ama yaşam standartımız çok düşük. Türkiye olarak gerçekten çok çok düşük. Ve hani bu döviz sürekli yükselince daha da fazla artıyor bu yaşam şeyimiz.
Hı hı.
Kalite standartımız çok çok düşük diyebilirim. Aç değiliz belki ama yani en kötü, en basit bir örnek, bir araba alacaksak diyelim ki bunun için ne kadar çalışabileceğimizi siz düşünün.
Hı hı hı.
Çok fazla uğraşmak zorundayız ama bir Avrupa'da böyle değil gerçekten.
Hı hı.
Hani benim yok.
Arabanız var mı?
Bir şirkette çalışıyorum.
Eviniz var mı?
Evim var Allah'a şükür.
Var. Ama arabada inşallah olsun.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Yani şunu diyebilirim. Türk milleti olarak gerçekten şeyimiz çok çok yaşam standartımız çok düşük. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Düşük.
Şundan dolayı hani sık sık yurt dışına gidiyorum. En azından orada gözlemlediğimiz şartlar çok daha farklı.
Evet, kıyaslıyorsunuz tabii ister istemez.
Tabii ki.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Vaktinizi aldım. Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Sağ olun.
Estağfurullah.
İyi gün. Saygılar efendim, sağ olun. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Türkiye'de açlık var mı?
Türkiye'de açlık bence yok.
Öyle mi? Ne aldınız efendim şu an eğer özel değilse? Yani
Yani ben çalıştığım yerin paketi, iş elbiselerim vesaire şeyler var.
hı hı. Yani genel olarak şu tabloyu gözlemlediğinizde, yani şuradaki şu kalabalığı, alışveriş merkezlerindeki dükkanlara, şöyle buradaki dükkanlara baktığınızda yoğun bir kalabalık var. Sizce açlığın göstergesi mi bu?
Bence açlığın değil tokluğun göstergesi.
Yani
Sanki dışarıya çıktığımda sanki korona yokmuş gibi geldi bana.
değil mi? Yani normal bir günden,
Evet, yani daha normalleşmeye sanki dönüyoruz.
evet şunu soruyorum. Yani genel olarak baktığınızda Türkiye'de gerçekten açlık var mı yani? Nasıl gözlemliyorsunuz bir vatandaş olarak?
Yani
Açlık varsa bir insan neden 5-6 liralık cep telefonu kullanıyor? Açlık varsa neden bu iş yerleri bu kadar kalabalık?
aynen öyle.
Neden işte kafeler, işte AVM'ler tıklım tıklım dolu?
Açılmasını bekliyorlar, tıklım tıklım doluyor. Yani bu hafta ikinci cumartesi ve normal diğer önceki zamanlara göre iki kat daha kalabalık var şu an.
Ya da en lüks arabalar yollarda, adım atamıyorsun. Yani sizce o zaman tokluk var oluyor yani, öyle değil mi?
Yani tokluktan ziyade tabii insanların da bir sıkıldılar yani sürekli evde çıkamadılar. İlk haftalar olduğu için de onun da bir göstergesi olabilir yani.
Allah şükür aç değiliz ama çalışmıyoruz yani. Mesela Türkiye'mizde dolu şey insanlar var.
Nasıl?
Afganistanlı desen, Suriyeli desen, onların yüzünden iş bulamıyoruz çoğu yerde.
Hı hı. Hı hı.
Gidiyoruz, adamlar geliyor ucuz ucuz çalışıyor.
Yani Afganistanlılar işte yurt dışı, Pakistanlıların yüzünden açız mı diyorsun?
Pakistanlılar
İşsiz miyiz?
öyleyiz, işsiziz abi.
Hı hı.
Çalışmıyoruz doğrusu. Gidiyoruz mesela aldığımız maaş 5 bin lira, 6 bin lira maaş alacağımız yerde 3 bin lira, 4 bin lira maaşa mecbur çalışıyoruz. Kiralar almış başını gidiyor yani.
Ama aç değiliz diyorsun. Sadece işsiziz diyorsun.
Ya işte ya işsiziz ama kendimizi zar zor geçindiriyoruz. Kendi ülkemizde bir mahsur gibi davranıyoruz yani.
Hı hı. Cep telefonunuz ne kadar fiyatı?
2000 lira, 3000 lira. Ama spot yani.
3000 lira.
Orijinal kullanmıyoruz.
Spot. Ben de spot kullanıyorum valla.
<laughs> Ne yapalım abi şimdi?
<laughs>
Gerçekten çok zor, milletimiz zor durumda.
Evet.
Bir kira almış başını 1700-1600 lira kira ödüyoruz. Allah bunu illam sorar yani, Cumhurbaşkanımız sağ olsun.
Öyle mi?
Ne diyelim yani?
Peki Cumhurbaşkanımız güzel işler de yapıyor ama.
<laughs> Ya güzel işler yapıyor. Bak iyisinin kötüsü. Ama bizi de bazen çok kötü duruma düşürüyor. Şu an biz...
Mesela şimdi bakıyoruz, yollar tıklım tıklım araçlarla, son model araçlarla dolu.
Tamam.
Şimdi şu meydana bakıyorum. Her dükkan tıklım tıklım dolu. Herkes alışverişte.
Tamam.
Şimdi baktığınızda açız açız diyorlar ama yani lüks alışverişte her yerde hemen hemen var yani. İşte kafeler şu anda kafeye gitmek için sıra bekleyen insanlar var şu anda.
Abi. Abicim
Lüks mekanlara gitmek için.
O zengin insanlar diyor açız açız.
biz bir senedir
O zengin insanlar diyor açız açız yani.
Efendim ne diyorsunuz?
Fakir insan hiçbir zaman demez açız.
biz bir senedir içerideyiz değil mi? Bir seneden fazla beri içerideyiz yani.
Yaklaşık 2 yıl oldu.
2 yıl. 2 yıldır millet artık bunaldı yani, sıkıldı.
Ama her yerde böyle.
Kimse pandemi dinlemiyor.
Yani
Tayyip Cumhurbaşkanımız sağ olsun diyor eve kilitliyoruz, kendisi her tarafa geziyor. <laughs> Bu öyle adaletsizlik olur mu yani?
<laughs> biz de gezelim diyorsunuz ha?
Ya biz de gezelim abi evin içinde.
Yani reis geziyor, biz de gezelim diyorsunuz.
Ya öyle abi şimdi bizim cenaze olursa şey olursa biz kendi ülkemize, kendi memleketimize bayramda gitmek istiyoruz. Gidemiyoruz. Gittiğimiz zaman bir yol parasına dünyalar veriyoruz yani.
Evet.
Bu devletimiz nerede yani, milletimiz nerede, bunu acaba bu kendisi düşünmesi. Mesela Suriyeli almış bütün hakları veriyor. Kendi vatandaşına niye vermiyor abi?
Evet. Peki.
Ben kendim Kürdüm.
Ben de Kürdüm.
Bak Kürdüm kendim ama nereye gidiyoruz? Suriyeliler gelmiş dükkan açmış, vergi yok bir şey yok ama bize niye hak tanımıyor?
Türkiye'de açlık yoktu maalesef ama birilerinin eliyle açlık oluştu.
Şu an mı?
Tabii şu an insanlar aç, işsiz, fakir, gariban, çok zorda olan insanlarımız var.
Fakir mi? Mesela şu reyonlara bir bakar mısınız? Tıklım tıklım.
Bunların çoğu kuru kalabalık.
Sizce
Evde işsiz güçsüz, bugün de cumartesi izin zaten. Hava almaya gelme. Anca havasını alır buradakiler. Bir şey alamazlar. 80 lira fındık.
şu anda dikkat ettim.
Yevmiyesi 100 lira.
Et reyonları, aynı zamanda sucuk reyonları ve pastırma reyonları tıklım tıklım.
Evet. Yani reyonlar tıklım tıklım. Bir, tabii turistler var.
Özellikle dikkat ettim yani.
Yani burası zaten turistik bölge. Bir kenar mahallelere gidelim. İnsanların haline görelim. İşsiz, intihar eden.
Hayır, İstanbul'un merkezindeyiz şu anda. Kenar mahallelere gitmeye gerek yok.
Ya geçen İstanbul'un merkezi ama İstanbul'un merkezi ama burası turistik bir merkez.
Şu anda İstanbul'un merkezindeyiz. Tamam.
Şimdi benim yevmiyem yanlış anlama.
Ya siz şunu mu diyorsunuz?
Evet.
Sucuğu, pastırmayı ve o eti falan turistler mi alıyor diyorsunuz yani?
Almaya çalışanlar var ama fiyatları görüp emin ol hiçbirisi almıyor. İstersen bir gidelim bakalım kaç kişi alacak. Bir istatistik tutabiliriz. Ben buna eminim yani.
Yani halk alamıyor mu diyorsunuz yani?
Halk hiçbir şey alamaz.
Peki bu kalabalık kim?
Kalabalık kuru kalabalık. Hava almaya gelmiş gezmeye. Reyonlara böyle bakıp gözünü doyurup midesini boş bırakıp gidiyor.
Öyle düşünüyorsunuz.
Yani tabii kesin öyle düşünmüyorum öyle.
Anladım.
Evet.
Peki. Yani Türkiye'de o zaman ne diyoruz?
Türkiye'de açlık zirvede.
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Ben tekstildeydim.
Tamam.
İşler bitti, bizi gönderdiler.
Para vermediler.
Hı hı. Neden?
Başınızın çaresine bakın. Yok, gücü yok adamın, yapamıyor.
Peki başka iş yapamıyor musunuz?
Başka iş bakacağız, arıyoruz işte.
Bulabildiniz mi?
Bulamadım daha, bulamadım.
Yani mesela nasıl iş arıyorsunuz?
Bulamadım.
Yani işte
Nasıl iş arıyorum? İşte eş, dost, akraba. Yani internetten pek sağlıklı olmuyor.
hı hı.
Biliyorsun üniversite mezunları.
Ne kadar vakit ayırıyorsunuz iş bulmak için?
Vallahi şimdi pazartesiden başlayacağım. Daha yeni çıktım zaten. Cuma günü yani iş yerimiz kapandı tekrar.
Hı hı. Hı hı. Kendiniz mi bıraktınız yoksa?
Pandemiden falan. Yok, işverenimin şeyleriyle yani yapamıyoruz, edemiyoruz tabii.
Anladım.
Ekonomik nedenlerden dolayı kapatma kararı aldılar.
Peki.
Maalesef ben de şimdi işsiz ordusuna katıldım.
Anladım. Peki tabii iş bulacaksın. Sonuçta hayat devam ediyor.
Ya tabii iş bulacağız, yoksa yanlış anlamayın. Elektrik faturam 90 lira gelmiş.
Hı hı.
Şaşırdım, nasıl 90 lira gelmiş ya? İnternet 90 lira, elektrik 90 lira. Elektrik ve internet inanılmaz pahalı.
Hı hı.
Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Lütfen elektrik ve internet fiyatlarını bir ayarlama yapsınlar. Lütfen.
Eyvallah.
Ha,